Merhaba sevgili anneler, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün özellikle iştahsız bebekler için çok sevecekleri bir tarifim var. Ayrıca bebeğinizin kilo almasını istiyorsanız da bu tarifi deneyebilirsiniz. Çünkü çorbamızın adı kilo aldıran bulgur çorbası. Hem de bebeklerin damak tadına göre lezzetli bir çorba. Hadi yapımına başlayalım. Evet, çorbamıza başlamadan öncelikle gerekli olan malzemelerimizi saymak istiyorum. bir tatlı kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı tam buğday unu, bir tatlı kaşığı salça. Salça bir yaş altı için bebek salçası. Eğer yoksa kullanmayabilirsiniz. Ama normal salça kesinlikle bir yaş altına kullanmayın. üç su bardağı su. üç su bardağı suyun isterseniz iki su bardağı su artı bir su bardağı et suyu ya da tavuk suyu da kullanabilirsiniz. bir çay kaşığı nane ve üç su bardağı da ince bulgur, yani kısırlık bulgur, e, kullanıyoruz. Evet, öncelikle tereyağımı tencereme alıyorum. Bu da yine çok basit bir tarif. Beni takip edenler zaten biliyordur. Ben hep böyle basit tarifleri veriyorum ki bizim için zaman çok önemli çünkü. Evet, şimdi tereyağım eridikten sonra bir yemek kaşığı tam buğday ununu ekleyeceğim. Tam buğday ununuz yoksa normal unu da ekleyebilirsiniz. Evet, unumu da ekledim. Hafif şöyle biraz çeviriyorum. Evet, şimdi de salçamı ekliyorum. Yine onu da şöyle bir, biraz çevirdikten sonra suyumu katıyorum. Ve suyum kaynayana kadar karıştırıyorum. Evet, çorbamızın suyu kaynadı. Şimdi ince bulgurumu ve nanemi ekliyorum. Ve biraz kaynatıyorum. Birazdan zaten pişmiş olacak. İnce bulgur hemen pişiyor çünkü. Bir on dakika yeterli. Evet, çorbamız hazır. Gördüğünüz gibi çok pratik. Her zamanki gibi. Ben, e, pratik olmasına çok dikkat ediyorum. Çünkü dediğim gibi, e, bizim için zaman çok önemli. Çünkü bebeğimize zaman ayırmamız gerekiyor. O nedenle bebeklerimizin seveceği ve bizim de fazla zamanımızı almayacak tariflerimi sizlerle paylaşıyorum. Eğer kanalıma abone olmadıysanız mutlaka abone olun ve siz de tariflerimden faydalanın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.